Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün bir sürü tabağın çanağın içinde açtık videomuzu. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben de soracak olursanız şöyle dolaşıyoruz. Çarşı pazara geldik. Allah'tan kalabalık değil, rahat rahat çekim yapıyorum. Çok güzel şeyler var. Rengarenk ne ararsanız var. Elif gel. Ne isterseniz her türlü tabak, çanak. Şöyle borcamlar çok güzel. Şöyle çok güzel borcamlar var arkadaşlar. Şu kapaklı. Şöyle. Kapaklıya gerek yok aslında. Fırına sürülecekse kapaklıya ne gerek var? Yağlı kağıt koyuluyor ya üstüne.
Bunu kim ayırdı bakayım?
Bunlar çok hoşuma gitti. Şöyle böyle eski şeyler hoşuma gidiyor. Dışı şöyle bakın. Çok güzeller ya. Çok kullanışlı. Çok güzeller. Böyle günlük harika olur. Ben bunlara takıldım kaldım Elif.
Al bir tane.
Çok güzeller ama. Ne kadar ki bunun tanesi?
150.
Tanesi 150. Hayır canım. Gerçekten mi? Vallahi tanesi 150. Yok artık. Mustafa baksana. Tanesi 150. İnanamıyorum. Çok saçma. Değil mi? Şunun tanesi 150 olur mu ya? Tabii nostalji, eskiler geri geliyor. <sighs> Evet.
Önemli olan o değil.
Bunlar lokumluk Elif. Kahve yanına servis yapmak için. Şunlar eski usul. Şu da güzelmiş. <laughs> Babaannemin çok vardı bundan. Anılar anılar şimdi gözümde canlandılar. Evet. Türlü türlü şeyler. Şu çok hoşuma gitti Elif. Bak. Değil mi?
Evet.
Şöyle çok güzel minnak minnak sunumluklar. Şuna bakın. Ay şu çok hoşuma gitti. Çok güzel. Çok şık.
Şöyle fiyatlar. Tane 25. 49. O benim sevdiğim. Bunun 100. Tanedir herhalde. Yani adet 100'dür büyük ihtimal. Öyle tahmin ediyorum. Böyle buralar hep kase, kase dünyası. Şöyle avizeler. Şıkır şıkır. Bunlar fırına giriyor mu acaba? Büyük ihtimal giriyordur. Şöyle kutusunun üstüne bir bakayım. Fırına giriyor mu? Bilemedim. Kutuya baktım ama kutunun üstünde göremedim. <clears throat> Ama çok şirinler. Güzeller yani. Fırına girse mesela çok güzel. Fırında balıklar, makarnalar. Diyorum ki Mustafa, bunlar acaba fırına giriyor mu? Çok ağır. Ya bu tarz şeyler de var, fırına giriyor da. Onu merak ettim. Şuraya bakar mısınız? Fiyatı bu. Güzellikleri. Kız Cem'le kol kola geziyoruz arkadaşlar. Bir yağmur yağdı. Vallahi bereket getirdik Akyazı'ya. <laughs> Burası da böyle trafiğe kapalı. Rahat rahat yürüyoruz. Akşam oldu resmen. Yağmur gene başladı arkadaşlar vallahi. Yağmur hızlanmadan arabayı bulalım. Oo, Elif Elif Elif. Hızlandı kız. Sen de yani. Hızlandı. Üstüme de hırka bir şey almadım arkadaşlar. Tunikle. Yazlık ince bir tunik giydim üstüme. Yağmur bastırdı arkadaşlar. Her yer fideci dolu. Hamsici bile fideye başlamış, fide satmaya. Ne zaman giderse herkes onun peşinde. Herkes fide satıyor. Hadi be abi. Şeyden alsak Beş Kardeşler'den yol üstünde.
Efe gelecek ya.
Ha, Efe'yi mi bekleyeceğiz?
Anladım ben. Efe söyledin mi sen Efe'ye?
He.
Efe burada şeyde karapürçek arabalarından inecek büyük ihtimal.
Ne yapayım canım, yürüsünler demek ya. Ondan mı gidip alayım?
İlaç soracağız ya, fındık ilacı. Bir soralım bakalım nedir ne değildir. Evdeki işe yarıyorsa evdekini atarız. Hem bağ fideler gelmiş. Bir arkadaşlarıma da göstereyim. Bağ fide. Arkadaşlar bir sürü fide var. Şunlara bir göz atalım hele. Hele bir göz atalım. Ah kolum. Kolum kütledi. Pırasa ne kadar ki acaba?
Biraz 35 lira.
Geçen hafta bilseydik 30'dan alırdık. 35 olmuş.
Alacağım mı pırasayı?
Yok alacağım mı?
Yok canım, soruyorum.
Yok yok almayacak almayacak.
Soruyorum.
30 tamam al.
Almayacak.
Soruyorum. Geçen hafta da 30'du.
35'ten aşağı hiç vermedim pırasa yapma.
Bunlar domatesler güzel ama.
Aynen. Şey, nereye dikeceğim o kadar domatesi?
Sen alır. Öbürleri pek iyi değil ama.
Çıkıyor.
Biliyor musun?
Aha. Yeni yani tohumlarım çıkıyor.
Şey, bizim acı biber mi yoktu? Bir şey yoktu ya, gelecek diyordu. Ne diyordu o?
Top biber. Aldın ya 5-6 tane buradan. Top biber işte.
Ya ben fabrikaya da yapacağım bir kova.
Al, al kendine.
Bir bağ alırım ya.
Bir bağ çok, ne yapıyorsun?
Tombik acı var burada isterseniz.
Sen bir bağda kaç tane var? Kovanın içine bağ mı olur?
Böyle çevireceğim kovayı.
Mustafa'cığım, bağ dediğin şu.
Demet demet.
Demet. He, bu koca kovanın bu kadar, yani kovanın içine 2 tane yapsan yeter.
Yetmiyor.
Yeter. Nasıl bir kovadır o?
Bir tane iki tane yetmiyor.
Tüp al, tüp al. Enginarlara bakın. Enginarlar ne kadar?
40 lira galiba ya.
Zaten 40'tan aşağı bulamadım ki. Bu
O güzel al onu.
ne o? Top biber mi?
He. Acı.
Ya
O zaman dünya yeter ya.
Fazla bir şey yok ya burada.
anladım. Reyhan tohumu baktım da. Reyhan tohumu yok. Şu kabağın şeyi çok güzel oluyor. Dolması. Dolmalık. Şu marullar da güzel oluyor. Bir ara bu marullardan da ekelim. Şu benim evdeki 7 kule. Kule marul.
Eşim de tavuklara yem alıyor. Mustafa? He. Ben de civciv yemi alıyorum sana. Ben de tartılabilir miyim?
Tarttım.
Bir tartılayım bakalım. Bir sıfırlanmadı bu.
Ne yaptın?
Dur abla.
Umarım düşük çıkarım. Dua ederek çıkıyorum önce. Ya yok artık. 82 idim, 83 olmuşum.
Şey alacağım civciv yemi.
Alacağım.
Toz olan mı?
Ufak mı? Toz mu?
Kaç günlük civciv?
Toz. O şey, bunu yemiyorlar. İsterse büyük olsunlar yemiyorlar. Bundan.
Tamam. Kaç kilo?
3 kilo verin.
Ay bir daha çıkacağım. Yani kilo mu almışım? <laughs>
Evet, tartı değil ki ya.
Yine illa Korucuğa eczaneye gideceğim arkadaşlar. Burada bir sürü kedi maması, köpek maması, ne ararsanız var. Vallahi ya. Aç geziyorum resmen yine hala. Bu da kıvırcık. Bundan var galiba bende. Emin değilim. 3 çeşit marulum var diye biliyorum. Badem. Ha, şu biberden. Girmediğimiz dükkan kalmadı. Geziyoruz avare avare. Şu süngerler kullanışlı mı acaba? Şuna bak, gülen yüz. İnsan bulaşık yıkarken mutlu eder. Geliyorum fındıklara. Ay döktüm de. Fındığa ilaç aldık da arkadaşlar. Fındığa ilaç aldık. Bu sert. Ha, arkada da yumuşağı varmış. İki türlü. İki türlü. Fındıklara ilaç aldık. Abi dedi ki armutlara, elmalara, her şeye atabilirsin dedi. Öyle yani. 400 liralık varmış, 1000 liralık varmış, 250 liralık varmış. Boy boy. Hepsi aynı kalite ama miktar farkı var. Biz dedik en az olanı ver. Bizim çok fındığımız yok. O yüzden. Gidelim ilacı alalım. Şöyle arkadaşlar 250 lira. Bir pompaya bir kapak. Üzerinde kapağı var bakın şöyle. Şurup kapağı gibi. Fındık kurduna, meyvelerin içine giren kurtlara, her türlü yani meyvelere, fındıklara, sebzelere, her şeye de atabilirsin. Öyle yani ama çok etkili bir ilaçmış. O mesela yaprak biti ilacı, hani bana kızıyorsunuz ya, maske takmadın, işte eldiven takmıştım gerçi. Açtı kapattı değil mi? Efe'yi de alacağız giderken de. İşte o ilaç çok etkili ilaç değil. Sadece ufacık böyle yaprak bitini öldürmek için. Ama bu etkiliymiş. O yüzden buna maske ve eldiven takacağız. Maskesiz atmayacağız. Bu çok etkiliymiş. Vallahi Elma ağacı var.
Alo.
Elma ağacı var bahçede. Elma yiyemiyoruz.
Neredesin?
İçi doluyor kurt. Düşüyor yere.
Nerede otobüs?
Böyle yani.
Ne?
Efe'yi bekliyoruz arkadaşlar. Efe arkadaşlarıyla buluştu ya bugün. Biz de dedik ki hazır Akyazı'ya gelmişken Efe de zaten yoldaymış. Otobüsten inmek üzereymiş. Bari dedik onu da alalım da o da minibüslerle uğraşmasın eve giderken. Şu an onu bekliyoruz. Böyle Elif de arkada oturuyor. Yarın bugün hep pazar zannediyorum. Yarın gidecekmişiz gibi geliyor bana Elif.
Yarın
Hep yarın sanki gidecekmişiz gibi.
pazardan anlaşmıştık ya.
Ha evet, o yüzden öyle geliyor bana.
Keşke pazar gidebilsek.
Ama olmadı işte, şartlar uymadı anneciğim. Şimdi sen hemen gitmek istiyorsun da olmuyor işte.
Hemen gitmek istiyorum ben.
Yarın İlayda ablanı bir arayayım da. İlayda ablan demişti gelmeden bir gün önce arayın diye. <laughs> Unuttum ben. Unuttum derken ha bugün ararım ha yarın ararım. İnanın valla kafam çorba gibi.
Hazır şeyim var.
Zaten dün geceyi çok şey geçirdim böyle ağrılı sancılı. Gelirken ağrı kesici içtim. O da beni bir terletti ki. Antibiyotik olsaydı. Antibiyotik bizim evde hep olurdu ama bugün aradım bulamadım. Büyük ihtimal iltihaplanma var bende. Of, öyle yani. Bekliyoruz Efe'yi. Bir bunaltı geldi bana Elif. Böyle bir havasız kalmışım gibi. Böyle yağmurlu havalarda arabanın içi öyle oluyor. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizlerde ne var ne yok? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Allah kimseye dert, keder vermesin valla. Her akşam ne güzel yatıyordum, mışıl mışıl uyuyordum. Dün akşam uyuyamadım. Sürekli kalktım yani ağrıdan, acıdan. Sanki böyle var ya, böbreğimin ağrısı şeyde sanki belimdeki kisi de, zaten belimdeki kisten dolayı sabahları zor kalkıyorum. Allah izin verirse arkadaşlar şu Efe'nin okul dönemi, Elif'in okul dönemi bitsin. Belimdeki kisi aldıracağım. Ameliyat olacağım. Şimdi hayvanlar var. Hayvanlar olduğu için yapamam. Ama çocuklar okulunu bitirince belki hayvan bakmam. Çocuklar için bakıyorum. Hem çocuklar için hem kendim hani doğal besleneyim diye. Efe de geliyor. Ama sonra şey yapabilirim yani bir 4-5 bir 6-7 sene sonra. Ay çok zor ya gerçekten. Çok ileriye dönük bir plan yapıyorum şu an ama Efe de geldi. Bilemiyorum yani.
Baba.
Biz düşelim yollara.
Hoş geldin Efe. Efe'yi de aldık, gidiyoruz arkadaşlar evimize. Nasıl geçti Efe günün?
Güzel.
Yağmur yağdı mı oraya da?
Az bir şey yok.
Anam buraya çok yağdı. Bir görecektin. Bayağı bir yağdı. İnşallah köye de yağmıştır da bahçemiz sulanmıştır. Benim hani en son domates ekmiştim ya. Onlar başlamış çıkmaya. Biberlerim de çıkıyor. Çıkmayanın yerine fide yaparız. Biberlerim çıktı ya hani. İki sıra biberlerimden şüpheliyim. Eski tohumdu onlar çünkü. Ta bahçe yapmadan yapamıyordum ya. Ondan ta önceleri ilk bahçe yaptığım dönemler. Ondan kalma işte. O da çıkmadı. Tahminimce çıkmayacak. Salçalık biberle fideleme yaparım. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Bak Bahri'de de bayağı tabureler bir şeyler var. Şöyle Akyazı'yı bir turladık arkadaşlar. Tabağa çanağa baktık. Hazır Akyazı'ya gelmişken dedim bir dolaşalım. İlaç almaya geldik. İlaç almaya gelmişken eşim soğan aldı. Evde soğanımız yoktu. Taze soğanın kilosu 10 lira. Kaç kilo aldın? 5 kilo mu?
5 lira.
5 kilo soğan almış. Taze soğan ne güzel. Yemeğin yanında da ne güzel yeniyor. Çıtır çıtır. Acı da olmuyor. Ondan sonra ilaç aldık işte. Tavuklara yem, civcivlere yem aldık. Şimdi pazartesi çıkacağız ya yola. Şey yapalım dedim. Yemlerini bol bol sularını veririz kümese. Biz gelene kadar yerler içerler. Umut'un yerini de değiştirdik bugün. Buzağının yerini arkadaşlar. Sağlı sollu şeydi ya. Buzağının sağ solu tahtaydı ya. Böyle birden tahtanın üstüne sıçrıyor. Allah korusun üstünde de kalıyor. Öyle ben internette gördüm bir tane kocaman bir kurbanlık tosun ölmüş. Allah korusun eşime dedim ki hayvan dedim biz yokken bir şey olur. Hayvanın dedim yerini değiştirelim. Nazlı'nın yerine Umut'u bağladık. Umut'un yerine de Nazlı'yı bağladık. Yandaki tahtanın birini de aldık. Evden çıkmadan dedik biz hazır hani henüz yola çıkmamışken bugün yarın ikisi de yerine alışır. Kafamız dedik rahat olur. Ona göre plan yaptık. İnşallah herkes yerinden memnun olur. Zaten Umut'un yeri orası daha münasip. Çünkü Nazlı kapının önüne dedik yakın olsun. Gece gündüz kontrol ederiz. Hem doğum yaptırırken de kapının önünde daha rahat olur. Buzağısı için de iyi olur. Öyle yani. Biz de elimizden geldiğince planlı programlı işimizi gücümüzü yoluna koymaya çalışıyoruz.
Ve çok acıktık. Aşırı derecede değil mi? Yapacağız makarna. Taze yoğurdum var. Daha hiç şey yapmadık yani. Daha hiç yemedik yani. Daha 2 gün oldu mayaladım. Daha hiç yemedik. Öyle kapağı kapalı duruyor. Makarna yaparım herhalde. Yani en pratik çabucak. Ben yemem tabii. Ben yoğurt yerim. Marul salatası yaparım. Salatayla yoğurt. Kepek bisküvi şeyim de yok. Neydi o? Tam buğday ekmeğim. Yani kendime aslında yapsam unum var. Kepek unum var. Tam buğday unum var. Bugün aklımdaydı da üşendim. Ağrıdan, sancıdan hevesim kalmadı hiçbir şeye. Hiç gönlüm istemedi daha doğrusu. Yoksa normalde hemen 2 dakika yoğururdum. Şimdi eve gidince koyardım tepsiye. Makarna olana kadar, salata olana kadar ekmeğim de pişerdi. Elim kolum kalkmadı ki bir şeye. İnanın bulaşıkları zor toparladım. Makineye çamaşır attım. Şimdi makineden çamaşır alınacak. Yıkadığım bulaşıklar yerleştirilecek. Makarna, inek sağılacak. Hayvanların önüne akşamları ot koyuyorum. Sabahları saman karıyorum. Besi yemi, kepek, süt tozu, toz besi, öyle şeyler yapıyoruz işte. Eve gidince işler öyle. Pek de bir işimiz yok. Güzel yağmış ama. Mustafa inşallah bizim tarlalara da güzel yağdıysa. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar.
Yanlış yapıyor.
Fındıklara şöyleymiş. Ben onu da öğrenmiş oldum. Mesela şu an kurt giriyormuş fındığın içine. Çünkü fındık kendini yeni yeni büyüyor ya, daha yeni toparlıyor. Dışı yumuşak ya. Kurt kendini atıyormuş hemen içine. Dışı yumuşakken. İlacı satan abi dedi ki bu çok güzel bilgi veriyor. Diğeri o kadar güzel bilgi vermiyor. Bunlar iki kardeş ya.
Diyelim abi.
Okuyan mühendis olan masadaki mi? Belli zaten. Ben bir daha diğerine sormayacağım. Masanın başındakine soracağım. O kadar güzel anlatıyor ki. Mesela diyor ki fındığa diyor ilacı atacaksın. Bir hafta sonra, 15 gün sonra, 20 gün sonra ara ara diyor atacaksın ki diyor. Fındığın diyor kabuğu sertleşene kadar fındığa diyor ilacı atacaksın. Ondan sonra fındığın kabuğu diyor sertleştiği zaman artık diyor ilaç atmayacaksın. Çünkü diyor kurt delip giremez artık. Bunu da öğrenmiş oldum. Meyvelere de fındığa dedi atarken hani fındığa da meyveler kadar sık olmasa da meyvelere de dedi ara ara at. Mesela ayda bir, 20 günde bir. Onlara da dedi öyle yap.
Bilgi veriyor yani. Mesela ilacı veriyor. Diyor ki bana yaprak biti ilacı aldınız diyor. O diyor çok hafif. O diyor zarar etmez. Ama dedi bunu atarken dedi ağzına maske tak. Eline de eldiven tak dedi. Mesela diğeri satsaydı öyle bilgi vermeyecekti büyük ihtimal. Hani maske tak, eldiven tak demeyecekti. Ya ben zaten kendim takardım. Etkili dedi ya. Diğerinin o kadar çok etkisi olmadığını biliyorum ben. Bazı arkadaşlarım kızdı bana, haklılar. Dediler maske takmıyorsun, sağlığına dikkat etmiyorsun. Çok etkili bir ilaç değil ama bu gerekiyor. Buna gerekiyor. Hepsi aynı olmuyor yani. O yüzden buna takacağız arkadaşlar maskeyle eldiven. Eşim şey yapar. Eşim atacakmış ilacı, ben atarım dedi. Ona da bir maske, eldiven veririm. Salı günü atarız. Şimdi yağmur yağdı. Hiç ıslakken yapmayalım. Salı günü havalar güzel olursa salı günü atarız inşallah ilacımızı. Yani görüyorsunuz fındığımız da bayağı var arkadaşlar. Hani geçen seneki kadar var. Geçen sene daha çoktu. Geçen sene yandı düştü. Bu sene de bakalım nasip. Nasibimizde ne varsa biz önlemimizi alalım. Yine en azından evin çerezlik fındığı çıkar. Tutup da 15-16 Ocak'tan fındık satacak halimiz yok. Zaten oradaki abiye de dedim yani 400 lira dedi bize. Dedim 400 lira değmez yani, ben fındık satmayacağım ki fındığa 400 lira para yatırayım. Karşılığında para almayacağım. O zaman dedi size dedi küçük var onu getireyim. 250 liralık. Bu dedi bayağı gider size dedi. Baksana 16 Ocağa yarım dönüm diyor. Niye yarım dönüm sayılmaz ki o?
Onlar öyle hesaplıyor demek.
Demek ki. Öyle işte arkadaşlar ya. Elimizden geldiğince Allah verdi. Biz de önlem almaya çalışıyoruz. Tabii ki de ilaca karşıyım. Ama ilaç atmak zorunda kalıyorum maalesef. Bahçemde elma var. Elmanın üstü doluyor. Ama bir tane elma yiyemiyoruz. Elmalar düşüyor yere. Kurt kesiyor. İçi kurt doluyor. Bu sene de ilaç atacağım bakalım. Ne yapalım? Sonuçta dışı ilaçlı oluyor. Güzelce yıkarız, soyarız. Sirkeli suda bekletiriz. Öyle yeriz. Ne yapalım? Kimse istemez ilaç atmak. Mecburen. Eskiden köyde meyve ağaçlarımız vardı bizim. Kiraz ağaçlarımız, elma, armut ağaçlarımız. Babaannem pekmez yapardı. Ben hiç görmezdim onların içinde kurt. Hani atıyorum 2 tanesinde varsa 5 tanesinde yoktu. Bu yani bilmiyorum ya, çok çok aşırı kurt, böcek çoğaldı. Mahsulleri mahvediyor. İyi yağmış yağmış buraya da bayağı. Burası da benim sevdiğim yol arkadaşlar. Hastane dönüşü. Yürüyerek geldiğim yol.
Vallahi Akyazı'dan bu yana kapatmadım kameramı. 13 dakika oldu. 13 dakikada buraya geldik. Doğalgazı buradan çektiler değil mi? Bakalım doğalgazlar ne zaman gelecek arkadaşlar. Vallahi tüp için çok istiyorum. Rahat rahat korkmadan gönlün rahat rahat kaynatırsın, pişirirsin. Çoğunlukla yani insan büyük yani tencere yemekleri olsun. Büyük şeylerde tüp yakmaya insan çekiniyor. Balkonda sobayla insanlar sobalarını yakmışlar bu arada. Gösteremedim size. Bacalardan duman çıkıyor hep. Soğuk galiba. Biz arabanın içinde anlamadık ama demek ki soğuk Mustafa. Baksana arkada geçtiğimiz evlerden hep duman çıkıyordu. Biz de yakar mıyız acaba? Duruma bağlı. Yok ya, yakmayız. Üşüyen battaniyenin altına girsin. İnsan da bıkıyor arkadaşlar. Odun getir, külünü dök. Bir arkadaşım yazmış Gülizar Hanım, doğal gaz gelince rahat edersiniz diye. Aynen öyle, rahat ederiz. Odun derdin olmaz, kömür derdin olmaz. Aybaşı gelince ödemek zorunda kalırsın ama tabii her lüksün bir bedeli var. Hani soba da çok keyifli ama çok zahmetli. Soba da keyifli tabii. Hani sobanın sıcaklığı hiçbir şeyde olmaz. Üstünde yemeğin pişer, suyun kaynar. Çamaşırların etrafında mis gibi kurur. Yemeğin olur, evin ısınır. Bütün odalarımız ısınıyor bizim. Ama işte dediğim gibi mesela Ağustos ayında başlıyoruz tutuşmaya. Odun lazım, kömür lazım. Odunla kömür de pahalı. Odun o kadar değil de değil mi Mustafa? Kömür çok pahalı. Kömür tonu ne kadardır şimdi? 5000 var mıdır? 10.000? Geçen sene ne kadardı?
Bilmiyorum, 7.000 lira.
7000 mi? O bu sene 20.000 olmuştur o. Sen merak etme. Her şey uçuyor. Artık kanat çırpmıyor vallahi. Fişek gibi çıkıyor her şeyin fiyatı. Koyunlara bakın. Allah Allah. Etrafa bakıyorlar. Buralara diken ucu toplamaya geliyordum. Çok güzel diken uçları oluyordu buralarda. Aslında yine gelmek lazım var. Bir gün inşallah Elif'le beraber olur mu Elif? Elif'in kulağında kulaklık var, duymuyor. Bir gün Elif'le beraber dolaşırız buraları. Bu sene diken ucu yiyemedik Mustafa. Ormana gider miyiz salı günü? Her şeyi salıya bağlıyorum.